Merhaba dostlarım. Yeni gelen videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olup videolarımı beğenerek bana destek olabilirsiniz. İyi dinlemeler.
Merhaba, sizi yeni keşfettim ve başıma gelenleri ben de anlatmak istiyorum. Adım Ayşe, Kocaeli'nde yaşıyorum. Başıma gelenler biraz karışık ama ben en korktuğum ve etkilendiğim şeyleri yazmak istedim. Ben ailemin son çocuğuyum. Aslında mutlu bir aile yaşamım vardı. En çok da babaannemi severdim küçükken. Babaannem hep ermişleri, yatırları gördüğünü söylerdi. Babaannem on yaşından beri hep görürmüş onları. Her zaman merak etmiştim nasıl bir görüntüleri olduğunu. Babaannem ben on beş yaşındayken iki bin dört yılının Mayıs ayında öldü. O öldükten sonra üç senemi hiç hatırlamıyordum. Sanki o yıllar hafızamdan silinmişti. on sekiz yaşımda rüyalarımda yakın geleceği görmeye başladım. Bazen tam tamına çıkmasa da çoğunlukla doğru çıkıyordu. Fal bakmam için birçok kişi ısrar etse de hiç bulaşmadım o işlere. Zaten ben tek başıma uyumaya bile korkardım. on dokuz yaşlarımın başında geceleri tek başıma uyumaya başladım. Sanırım hayatımda yaptığım en pişman olduğum şeydi. Çok net hatırlıyorum o ilk kötü kabusu ya da karabasanı. O ilk geceyi bilmiyorum ama diğerlerinin gerçek olduğuna emindim. Uyuyordum. Bir ağırlık vardı göğüs kafesimde. Sanki bir şey karnımın üstüne oturmuş uyanmamı bekliyordu. Yavaşça ve korkarak gözlerimi araladım. O kadar az açmama rağmen üzerimde oturan kara şeyi ve yanında ayakta duran varlığı görmüştüm. Göğsümde oturan şey bir anda beni sarsmaya başladı. Korkunç bir ses tonu ile "Çık hadi, çık oradan" dedi. Gözlerimi hemen sımsıkı kapatıp bu kabusun geçmesi için bekliyordum. Birden başka bir ses duyuldu. "Hayır, bırak, yaşayacak o" dedi kısık sesiyle. Büyük ihtimalle o ses de üstümde oturan varlığın yanında dikilen varlığa aitti. Ağlamaya başlamıştım. Korkuyordum. Kalbim deli gibi hızlı hızlı atıyordu. Bir anda üstümdeki ağırlık gittiğinde yavaşça gözlerimi araladım. Yoktular, gitmişlerdi. Ardından birkaç saniye sonra sabah ezanı okundu. İlerleyen gecelerde resmen her gece sabah ezanına kadar dayak yiyordum. Bazı gecelerde beni alıp duvara fırlatıyor, bazen ayaklarımdan çekip yataktan yere atıyordu. Ölmek için dua eder olmuştum. Her sabah acı içinde kıvranıyor ama o eziyeti çekip ölmüyordum. Her gece dayak yiyerek yıllarımı geçirdim ama kimseye de anlatma cesaretim yoktu. Psikolojim iyice çökmüştü. Öyle böyle derken yirmi iki yaşıma geldim. Hala o kötü geceler bitmiyordu. Her gece uyumamak için elimden geleni yapıyordum ama eninde sonunda gözlerim kapanıyordu. O zamanlar bir de erkek arkadaşım olmuştu. Ona da geceleri yaşadıklarımı anlatmıyordum ama yine de mutluydum. Sevgilim askerdeydi o sıra. Dönünce evlenecektik. Deli gibi seviyorduk birbirimizi ama artık bir şeylerin değişmesi gerekiyordu. Bu yükü tek başıma kaldıramaz oldum. En sonunda yakın arkadaşıma her şeyi anlattım. Kabus gibi senelerimi, gecelerimi ve çektiğim acıları.
Önce çok kızdı. Neden bana hiç anlatmadın diye. Daha kendim bile zor inanırken başkasını nasıl anlatabilirdim ki? Arkadaşım bana cin mektubu diye bir şeyden bahsetti. Bana getireceğini de söyledi. Birkaç gün geçtikten sonra katlanmış bir kağıt getirdi. Sakın açma. Sadece yastığın altına koy ve uyu dedi. Dediklerini yaptım. Kısa bir süre hiçbir şey olmadı. Tam bitti derken daha da beterleri başladı. O sakin zaman esnasında sevgilim askerden geldi. Söz yapıldı. Düğün günü belirlendi ve düğün hazırlıkları yavaş yavaş yapılmaya başlandı. O ara tekrar karma karışık rüyalar görmeye başladım. Ama ne önemsedim ne de rüyaları ve eskiden yaşadıklarımı aileme anlattım. Keşke anlatsaydım da baştan bir çaresini bulsaydık. Düğüne kadar çok kavga ettik. Her şeye bir bahane, bir sorun buluyordum. Hatta bir ara öyle gözüm dönmüştü ki nişana attım ama eşim alttan alarak beni tekrar ikna etti ama değişmedi. O alttan aldıkça ben sanki bilerek yapıyor gibi adamın hep üstüne gittim. Ailesiyle arasını bozmaya çalıştım. Derken düğün günü geldi çattı. Düğünden bir gün önceki gece rüyamda odamın içinde garip garip varlıklar vardı. İçlerinden birisi hızla yanıma gelip saçıma yapıştı. Avucunu açtı. Benim ona bakmam için başımı eğdi. Ne yapacağımı anlamadan sadece ağlıyordum. Birden kulağıma yüksek sesle oku diye bağırdı. Avucumun içinde kanla Azrail yazıyordu. Okuduğumu anladığında saçımı sertçe bırakıp diğer varlıklarla birlikte odadan çıktılar. Ölümle tehdit ediliyordum. Bunu anlamıştım. Zaten açıkça yazıyordu. Ölüm meleğinin adı. Düğün günümde bile sanki birisinin sürekli beni izlediğini hissediyordum. Kendi evimize geçtik. Daha ilk günden yalnız olduğum anlarda sanki birisi arkamda dolaşıyor, beni izliyor gibiydi. Geceleri sanki kapıdan bana bakanlar vardı ama ben onlara baktığımda hemen gidiyorlardı. Artık eskisi gibi kabuslar görmüyordum. Bir sene olmuştu evleneli ama çocuğumuz olmuyordu. Doktora gittik. Doğuştan rahmimin ortadan bölük ve dönmüş olduğunu söyleyip ameliyat şart dedi. Ameliyatlar, tedavi süreci derken üç senede dört ameliyat oldum ama yine de bir türlü düzelmiyordu. Psikolojim iyice çökmüştü. Bu sürecin sonunda yine cinlerin arasında buldum kendimi. Meğerse ben onlardan biriyle evliymişim. Rüyalarıma giren, benimle evli olan o cin adı Bekir'miş. Bebeğimiz zaten var. Sen neden uğraşıyorsun bu kadar dedi. İnanamadım, korktum hem de çok. Neredeyse her gece geliyordu. Bazen yakışıklı bir erkek gibi, bazen ise uzun boylu, kıllı, alnında sarı renk, tek gözlü olan korkunç bir varlık gibiydi. O aralar eşimden iyice soğudum. İşten geldiğinde hoş geldin bile demeden sanki o yokmuş gibi davranıyordum. Kısa süre sonra Bekir artık gündüzleri de gelmeye başladı. Bazen mutfakta, bazen salonda, bazen de yatak odasında konuşurduk. Onun yanındayken sanki hayal aleminde gibiydim.
O gittiğinde ise kendimi sanki rüyadan uyanmış gibi hissediyordum. Kendi kendime saçmalama, olur mu böyle şey, sadece kullandığın ilaçların etkisi diyordum ama öyle değildi. Onlar sıradan ağrı kesiciydi. Sık sık kocam benim soğuk tavrım yüzünden sinirlenip erkenden yatmaya gidiyordu. Bir gece karar aldım. Namaza başladım. Belki böylece benden uzak dururlardı. Hem namaz hem de oruç tutmaya başladım ama on ikinci günün sonunda üzerime öyle bir ağırlık çökmüştü ki ne namaz kılabildim ne de oruca devam edebildim. Gitgide herkesten nefret etmeye başladım. Annem, babam, kayınvalidem, kayınbabam, kocam ve daha bir sürü kişiden. Sadece Bekir'in yanında olduğum zamanlar huzurluydum sanki. Bazen bunun yanlış olduğunu söylüyordum kendime. Kısa bir süre böyle geçti. Sonra yavaş yavaş kendimi topladım. Anladım ki ben kafir cinlerin elinde oyuncak olmuşum. Her gün dua ettim. Her an ve her saniye. Ama bu onları daha da kızdırdı. Beni kendi ölümümle değil, yakınlarımı öldürmekle tehdit ediyorlardı. Kocanı, anneni, babanı, abini hepsini öldürürüz diye tehdit ediyorlardı. Ne yapacağımı hiç bilmiyordum. Asıl kötü günlerim o zaman başladı. O güne kadar hatırlamadığım on beş yaşımdan on sekiz yaşıma kadar olan boşluğu hatırlamaya başladım. Sanki beni alıp o günlere götürüyorlardı. Hani trans dedikleri şey var ya, sanırım onu yaşıyordum. Neden bunların başıma geldiğini bana bu kötülüğü yapanı da gösterdiler. O kayıp zamanda yaşadığım tüm kötü olayları tekrar yaşıyordum ama sonra sanki benimle alay eder gibi sen bunları yaşamadın, bunlar senin uydurman, Bekir'in suçu yok diyorlardı. Delirmek üzereydim. Ne yemek yiyor ne de su içiyordum. Dış dünyadan elimi ayağımı çekmiş şekilde trans halindeydim. Geceleri ise uyuduğumda çirkin yüzler, kırmızı gözler, uçan gölgeler, uçsuz bucaksız tarlalar, karanlık ormanlar ve garip mağaralar görüyordum. Ben bu halde yarı ölü gibiydim. Kocam öleceğim düşüncesiyle iyice korkmuştu. O kadar çok üstüme geldi ki her şeyi anlatmak zorunda kaldım. Hemen alelacele bir hoca buldular. Adam hiçbir şey sormadan ve demeden bir muska yazıp gönderdi bizi. Geçer diye umdum ama geçmedi. Daha da beterleri başladı. Bir gece uyurken bir şeyin yüzüme doğru üflemesiyle yavaşça araladım gözlerimi. Gözleri bembeyaz, yüzü biraz kıllı, dev gibi bir varlık vardı karşımda. Dili sanki bir yılan dili gibiydi. Vücudu da öyle. Sanki yılan derisi gibiydi. Yer yer uzun kılları vardı. Odada ise ondan başka bir şey daha vardı. Kocama benzeyen başka varlıklar da odanın içinde belirli bir tempo ile yürüyordu. Üç adım ileri ve iki adım geri. Bunu hiç bozmadan yapıyorlardı. Onları izlememden rahatsız olmuş olacaklar ki o iğrenç varlık bana daha da yaklaştı.
Dört parmaklı eliyle vücuduma dokunmaya başladı. Beni resmen taciz ediyordu. Korkudan deliye dönmek üzereydim. Yanımda mışıl mışıl uyuyan kocama baktım. Birden üzerime çökmesiyle tekrar o varlığa baktım. Bana tecavüz etmeye çalışıyordu ve etti de. Üzerimden kalktığında tüm bedenim acıyordu. İğrenç bir kahkaha atıp gitti. Onun gittiğini gören kocama benzeyen şey de gitti. Delirmeme ramak kalmıştı. Ne yapacağımı, başıma gelenleri nasıl anlatacağımı bilmiyorum. O sabah sanki her yerden o varlık gelecekmiş gibi hissediyordum. Tekrar gece oldu. Korku dolu gecenin beni beklediğini bilerek kapattım gözlerimi. Bu kez bir şeyin yüzüme dokunmasıyla uyandım. Sadece gözleri görünen bir karartı vardı. Koyu kırmızı, ara ara yeşilimsi tonlar olan iri gözler. Gözlerin tam içine bakıyordum. Bir anda kolunu kaldırdı. Ellerinde üç parmağı vardı. Elleriyle boğazımı sıktı. Beni öldürmeye çalışıyordu. Ellerimle kocama vurdum. Uyan, uyan diye bağırmak istiyordum ama sadece ona vurmak ve ayaklarımı çırpmaktan başka hiçbir şey yapamıyordum. Kulağıma eğilip hatırladın beni. O çok yakından tanıdığın iblisim ben. Er ya da geç öldüreceğim seni deyip birden gitti. Derin derin nefesler aldım. Birkaç dakikanın sonunda zar zor kendime gelmiştim. Sabah olduğunda tüm günümü her an birisi gelip beni öldürecek korkusuyla geçirdim. Birkaç gün hiçbir şey olmadı. Bir gün öğlen namazını kıldıktan sonra bir ses duydum. Ses yatak odamdan geliyordu. Evin içinde köpek yürüyor gibiydi. Yavaş ve korkak adımlarla oraya gittim. Ufak, on on beş santim boyunda yerde bir şey vardı. Hızlı adımlarla bir ileri bir geri gidip geliyordu. Bir anda bana döndü. Küçük yüzü kırışıktı. Küçücük, boncuk gibi kapkara gözleri vardı. Hızlıca ayaklarımın dibine geldi. Ondan çıkmayacak güçte bir sesle öleceksin diye bağırdı. Sesi çok yüksek ve korkunçtu. Bu evde resmen delirecektim. O şeyin kaybolmasıyla hemen elime Kur'an'ı alıp okumaya başladım. O olaydan birkaç gün sonra kendimi iyice boşta gibi hissetmeye başladım. İntihar etmeyi bile denemiştim ama yapamıyordum. Canıma kıymaya cesaret edemiyordum. Bir gün annemin evine gittim. Çünkü kendi evimde tek başımayken korkuyordum. Hem de deli gibi korkuyordum. Akşama doğru koltuğa uzanmış uyurken bir anda gözlerimi açtım. Evin tavanında bir sürü gölge başımda uçuşuyordu. Bağırmaya, tepinmeye, inlemeye başladım. Sebepsiz yere canım çok yanıyordu. Birden vücudum taş kesildi. Kımıldayamadım. Çenem kilitlendi. Ağzımı dahi açamadım. Sadece inlemelerim çoğalıyordu. Annem ve halam felç geçiriyorum sanmış. Çırpınmamam için ellerimi ve ayaklarımı tuttular. Halam beni sıkıca tutarken annem eşimi aradı. Eşim işten gece on ikide gelecekti. Erken çıkması zordu ama geleceğini söyledi.
Ben hala çırpınırken onları duyuyordum ama konuşamıyordum. Ne zaman bayıldım bilmiyorum ama gözlerimi hastanede açtım. Eşim, annem, halam ve babam başımda bekliyordu. Eşim olan biteni ona anlattığım kadarıyla anneme anlatmış. Annem bir hoca tanıdığını söyledi ama ben gitmek istemiyordum. Çünkü daha önce gitmiştim ve hiçbir işe yaramıyordu. Bırak işe yaramayı, daha da artıyordu. Hastaneden çıkalı iki hafta olmuştu. Bu iki haftada her an kulağıma fısıldayan bir şeyler vardı. Fısıltılar, kocanı öldür, anneni bıçakla, babanı yak, kendini at diyordu. Öfkem gitgide artıyordu. O fısıltıları duydukça saçımı başımı yoluyor, yüzümü tırnaklıyordum. Fısıltılar gitsin diye kulaklarıma sert şekilde vuruyordum. Bir gün yine aynısını yaparken bayılmışım. Kocam baygın şekilde bulmuş. Gözlerimi açtığımda bir evdeydim. Karşımda tanımadığım ve kendisinin hoca olduğunu söyleyen birisi vardı. Kimse yoktu. Odadaki hoca bana bir şey demeden bir şeyler yapmaya başladı. O anda sadece hatırladığım hocanın onlara bağırması, tehdit etmesi ve kesik kesik çığlıklardı. Yanan varlıklar, tamam, kabul, Müslüman olacağım diye yalvarıyorlardı. Yerde ölü yatan varlıklar gördüm. Her şey bittiğinde hocaya, hocam ne oldu dedim. Hoca gülümsedi. Allah'ın askerleri var kızım. Onlar yardım ediyor bana. Binlercesi Müslüman ol diyor. Kafirler olmam diye direniyor. Olmayanı da götürüyorlar. Ya da özgürlüğünü kısıtlıyorlar. Kafir kalmak için direneni de öldürüyorlar. Senin yanında sen mezara girene kadar iki tane koruyucun olacak. Sen unutacaksın onları ama onlar hep peşinde olacak. Artık hiçbir şey yaklaşamaz sana kızım dedi. Rahatlamıştım. İyiydim. Eskisinden daha iyiydim artık. Hoca ile dışarı çıktığımda eşim yanımıza geldi. Ben salondaki koltukta otururken kocam ve hoca konuşuyordu. Eve giderken kocama sordum. Neden gelmişler dedim. Hocaya sormak aklıma gelmemişti nedense. Eşim bana bakıp vallahi onu söylemedi ama on iki on üç yıllık bir şeymiş. Bir şey olmuş, sana musallat olmuşlar. İlk başta üç tanelermiş. yedi yıl sonra bir olay sonucu elliye çoğalmışlar. Şu anda yetmiş sekiz tanelermiş. Çoluk çocuk çöreklenmişler. Hem annenin hem de bizim evimizde sana zarar vermeye başlamışlar ama artık iyi olacaksın güzelim. Geçti her şey dedi. Öğrenmek de istemiyordum aslında. Şimdi bu olayın üzerinden beş sene geçti. Şu anda iyiyim. Yine ara ara görür gibi oluyorum ama çok uzakta oldukları için seçemiyorum. Saniyesinde kayboluyorlar. Allah hepimizi iyi hocalarla karşılaştırsın. Bu meslekte bir sürü sahtekar var. Gerçek ilim sahipleriyle karşılaşmanız dileğiyle.
Hikaye bu kadar arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açarak yeni gelecek videolardan haberdar olabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.